Selam. Bugün sizlere evde çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz tırnak bakım rutininden bahsedeceğim. Bu aralar karantinada olduğumuzdan dolayı kimse kuaföre gidip de tırnak bakımı yaptıramıyor. Ben zaten aslında hiç kuaföre gidip yaptırmadım. Çünkü genelde tırnak etlerini kesiyorlar ve ben asla tırnak etimin kesilmesini istemiyorum. Bunun yerine bu kadar basit bir aparatla, yani bunun tersiyle tırnak etlerimi geriye doğru itip daha sonra birkaç işlem yapıyorum. Hemen size bunu anlatacağım. O zaman hemen videoya geçelim. Elimdeki ojelerimizi çıkaralım. Aseton markasına asla dikkat etmiyorum. <laughs> Yani bazıları gerçekten çok kötü ama genelde aldıklarım iyi çıkıyor. Hemen ojelerimi çıkaracağım. Daha sonra da tek tek size ne yapacağımı göstereceğim. Aa. <laughs> Neyse, bunu aldırış etmeyin. Hemen devam ediyorum. Ojelerimizi çıkardık. Bir sonraki aşama, ılık bir su alıyorum ve bir kabımın içine koyuyorum. Tırnaklarımı bunun içinde birazcık bekleteceğim. Bekletirken de şu şekilde etlerimi birazcık oynatacağım ki birazcık daha kolay itilsinler diye. Kabın içine birazcık da şampuan, krem ya da kullanmadığınız bir cilt bakım ürünü yumuşatacak, yani yumuşatma özelliğine sahip bir şey kullanabilirsiniz. Bu sayede tırnaklarınız daha yumuşak olacak ve etler daha çabuk itilecektir. Ben bu yüzden birazcık şampuan koyacağım içine. Çok abartmanıza zaten gerek yok. Yani az bir miktar koysanız yeter. Şimdi bunu birazcık karıştırayım. Zaten hemen şey oluyor. Her yere de mübarek patlattım. Şimdi birazcık bekletiyorum. Dediğim gibi bekletirken de şu şekilde birazcık oynayın tırnaklarınızla. Hem bu sayede oje kalıntılarından daha çabuk kurtulmuş oluyoruz. Hem de dediğim gibi işimizi kolaylaştırıyor. Ellerim aşırı kurudu ya. Gerçekten sürekli evde olduğum için. Ne alakasını bilmiyorum ama kurudu yani işte bir şekilde. Bunun için de bir 5-10 dakika kadar bekletin. Ben de bekletip hemen geliyorum. Şimdi sizi birazcık daha yakın aldım. Daha şey gözüksün diye. Şimdi sıradaki işlem etlerimi itmek olacak. Ben tırnaklarımı kesmeyeceğim. Çünkü zaten tırnaklarımın uzunluğundan memnunum. Sadece eşit olmadıkları için törpüyle daha sonra birazcık uğraşacağız. Şimdi öncelikle bu şekilde bir aparatım var. Bunu zaten çok Şey böyle hani kıyıda köşede kalmayan yerler haricinde her yerde bulabilirsiniz. Tırnak eti sıyırıcı olarak geçiyor. Burasıyla tırnak etlerinizi sıyırıp topluyorsunuz. Dediğim gibi o kesme işlemi yapıldığı zaman genelde oluyor ama ben bunun tersini kullanacağım. Tersiyle de tırnak etlerinizi itiyorsunuz. Şimdi tırnak etlerimi geriye doğru itmeye başlıyorum. İterken çok fazla hırpalamayın çünkü dediğim gibi bunların hepsi tırnaklarınıza ve tırnağınızın gücüne zarar verecek. Bu sefer daha çok kırılmalara yol açacak. Daha zor bir sürede uzayacak. Bakımı da 2 haftada bir ya da işte zamanınız varsa, ki şu an <laughs> ondan bol ne var, haftada bir yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten çok uğraştıracak, çok uzun sürecek bir yöntem değil. Etlerinizi evde hiç kesmediyseniz bence hiç başlamayın. Yani gerçekten aşırı acıtıyor ya ve hani bilmiyorum çok fazla kanatıyor. Bu sefer daha çok bakım yapmanız gerekecek ve devamlı kesmek zorunda kalacaksınız. Yani düzene bindirmeniz gerekecek. Yani şahsen ben onunla hiç uğraşamam ya. Bir kere başta canım acıyor. Niye canımı acıtayım? Bu arada güneş geliyor. Umarım video kötü olmuyordur. Şimdi bu ellerimi birazcık daha suyun içine sokacağım. Orada birazcık daha oynayacağım ki şimdi etlerimi ne kadar ittim görebileyim. Evet, gayet itebilmişim. Yani evde bakımda <laughs> ancak bu kadar oluyor aslında. Çok fazla malzeme gerektirmeyen bir bakımda. Şimdi peçete düştü. Neyse. Suyumu <laughs> hemen kenara alıyorum. Zaten o su bir daha kullanılmayacak. Şimdi ellerimi birazcık kurulayıp hemen geliyorum. Şimdi sıra geldi tırnaklarıma birazcık şekil vermeye. Dediğim gibi şeylerinin boylarını kısaltmayacağım. Çünkü zaten aşırı aşırı uzun değiller. Ben bunun için bu törpüleri kullanıyorum. Cam törpü de kullanabilirsiniz. Onun daha yararlı ve daha kullanışlı olduğunu duymuştum. Ama ben her zamanki bildiğimiz klasik törpülerden kullanacağım. Bu daha sert, bu daha yumuşak. O yüzden öncelikle bununla yapıp daha sonra onunla yumuşatacağım. Şimdi şekilleri zaten mesela şöyle bakıldığı zaman yani çok fazla bir şey yok. Hani oha işte bu daha kötü, bu çok fazla ayrık falan değil. Sadece mesela şunun şurasını birazcık daha silindiri şeklinde yapmam gerekiyor. O yüzden Bunu hiç ellemiyorum. Yani şöyle mesela kıyaslayın. Atıyorum şu ikisine bakın. Bununki daha sivri. Şurayı hemen birazcık törpüleyin. Çünkü bunu tırnak makasıyla yaptığınız zaman tırnağınız çok kısalıyor ve farkında olmuyorsunuz. Mesela hemen eşitlendiler. Daha sonra şunlara bakıyorum. Bunun burası daha yukarıda. Hemen burayı birazcık kısaltıyorum. Tırnaklarıma da özel bir şekil vermiyorum bu arada. Yani öyle badem şekli falan uğraşmıyorum. Dediğim gibi kendi şeklini sadece birazcık daha eşitlemeye çalışıyorum. Mesela orta parmaklarıma geçiyorum. Orta parmağımın da burası daha sivri. O yüzden hemen orayı da birazcık törpülüyorum. Biraz daha silindir şekli sokuyorum. Tamam. Şimdi buralara bakalım. Bu birazcık daha şey. Ama mesela boylarında aşırı fark varsa, yani işte biri çok kısa biri çok uzunsa onu birazcık daha tırnak makasını kullanarak yapabilirsiniz. Yani onu törpüyle uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Bu şekilde de bir fırça aparatım var. Törpüden sonra çıkan tozları siliyorum ki daha net görebileyim. Çok saçma bir şey aslında. Daha sonra serçe parmaklarıma bakıyorum. Serçe parmaklarım da eşit. Aslında şu an <laughs> törpüyle de işim bitti doğal olarak. Şimdi sırada tırnaklarıma bakım yapabilmek adına bu Kalyon'un tırnak ve tırnak bakım yağını kullanıyorum ben. Kullandığım tek ürün bu. Bakım yapmak için kullandığım bu su falan onun haricinde sadece bu Kalyon'un yağını kullanıyorum. Bunu Watsons'larda ve Gratis'lerde bulabilirsiniz. Öyle hatırlıyorum. Hemen bunu kullanmaya geçelim. O zaman hemen yağı uygulamaya geçiyorum. Bu zaten çok basit bir işlem. Oje gibi alıyorum. Şu et kısımlarına hemen bırakıyorum. Birazcık tırnağınıza doğru da getirebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi et kısımlarına doğru, yani şuralara getirin. Tırnak etlerini ittiğimiz kısımlara. Çünkü şu an oralar hasar aldı ve oraları daha çok onarmamız gerekecek. Çok aşırı basit bir işlem. Herkesin yani evde otururken, televizyon izlerken yapabileceği bir şey. Burada elimde biraz pamukçuk kalmış. O asetonla ojemi çıkardığım için kusuruma bakmayın. Eğer görüntüde kötülük oluşturuyorsa.
Özellikle benim bu işleme aşırı ihtiyacım oluyor. Çünkü benim cildim aşırı kuru. Tüm vücudum kuru. Bu yüzden ellerim, tırnaklarım, her yerim acayip derecede pul pul dökülüyor. Bu işlem gerçekten çok işime yarıyor benim. Şimdi bunları böyle sürdüm. Böyle de bekletebilirsiniz ama benim tercihim bu şekilde tırnak etlerime onu yedirmek, yani masaj yapmak. Bu şekilde tüm hepsine masaj yapıyorum. Daha kolay oluyor ve şurada <laughs> şu an karşı apartmandan birisi beni izliyor. Camın önünde çekiyorum çünkü. Bak aşağı amca beni izliyor. Neyse. Allah'tan dış tarafta değilim. Şimdi bu şekilde etlerimi ovuşturuyorum. Masaj yapıyorum. Bu arada ben bu yağı yıkayacağım. Aslında bazıları bunu bu şekilde kurumaya bırakıyor ama ben daha sonra oje süreceğim için hiç riske atmak istemiyorum. O yüzden bunu bu şekilde yedirdikten sonra tırnaklarımı yıkamayı düşünüyorum. Yani bu tercih tamamen size kalmış. Tamamen ovuşturun. Bu şekilde. Dediğim gibi aşırı kolay. Ya mesela şunu otururken bile hemen <laughs> şipşak yapabilirsiniz. Ve gerçekten bu Kalyon'un ürünleri özellikle çok öneriliyor zaten. Deneyebilirsiniz. Bunun peelingi falan da var. Onlar da çok işe yarıyor. Onları da kullanıma açabilirsiniz. Bu şekilde. Tamam, şimdi ellerimi hemen yıkayıp geliyorum. Şimdi sıra geldi ellerimi nemlendirmeye. Dediğim gibi cildim aşırı kuru olduğu için ellerim de kuru. Yani öyle sıradan nemlendiricileri kullanamıyorum. Son zamanlarda bu Yves Rocher'in Expert Reparation adlı nemlendiricisini ellerime kullanıyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani nemlendirmesi de çok aşırı böyle yoğun değil. Bana göre yine yoğun değil. Ama yine de sizin sevebileceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde hemen ellerimi nemlendiriyorum. Daha sonra oje süreceğiz. Çünkü neden olmasın. Hemen yayayım. Vazelin de kullanabilirsiniz. Vazelini de oldukça kullanıyorum. Ama şimdi bunu kullanacağım. Bunun kokusunu. Ah, güneş kremi gibi kokuyor. Evet, şimdi hemen bunu yedireyim ben güzelce. İlk bakıldığı zaman böyle aşırı aşırı yağlı duruyor ama hemen emiyor. Benim cildim hemen emiyor gerçekten. Ama yine de idare eder. Görünüşe bakıldığı zaman zaten şu an yaptığım bakımda farklı olan, evlerinizde belki olmayan sadece Kalyon'un bakım yağı olur. Diğer nemlendiriciler zaten kişinin kendine özeldir. O yüzden çok basit ve herkesin yapabileceği bir rutin olduğunu düşünüyorum. Yani deneyin. Şimdi oje sürmeye geçiyoruz.
Oje olarak şu an Flormar'ın bir ojesini kullanmaya karar verdim. 497 Cloud and Glaze isimli bu ojesi. Bayağı seviyorum bunu. Normal ojeyi süreceğim tüm parmaklarıma ve şu işaret değil, bu işaret olur mu? <laughs> Yüzük parmaklarıma da Flormar'ın bu glitterlerinden geçeceğim. Bu da GL02 numaralı Pink Silver isimli glitter'ı. Gerçekten ojelerin üstüne bu şekilde glitterlar geçmeye bayılıyorum. Hemen şimdi ojemizi sürelim. İnşallah yine <laughs> şu şahısı oje yapmam. Hemen başlıyoruz. Evet, şimdi ojelerimi sürdüm. Bunların kurumasını bekleyeceğim. İkinci kata geçebilirsiniz ama ben genelde bol bol sürdüğüm için çok ikinci kata ihtiyaç duymuyorum. Ojelerim kurusun, hemen üzerine glitter'ımızı geçelim. Son olarak hemen glitter'ı süreceğim. Bu arada glitter'ım birazcık az kalmış. Çünkü ojelerimin çoğusu yurtta kaldı. O yüzden çok belli edemeyebilirim. Kusuruma bakmayın. Ama yine de yani temel mantık şöyle gözükmesi. Birazcık daha yoğun olursa tabii daha güzel olur ama dediğim gibi ojelerimin çoğusu yurtta kaldı ve elimde olan şu an bu. Türk işi belki ters çevirirsek birazcık gelir. <laughs> Of ya. Bak karantina.
Neyse arkadaşlar, videom doğal olsun. Yani şu an size burada sahte olmayan bir şey göstermek istemiyorum ama gerçekten <laughs> sürünmüyor. Ben bunu birazcık uğraşayım. En sonki halini size göstereceğim. Evet, uğraştım uğraştım, bu kadar <laughs> olabildi. Ancak bu kadar çıktı. Benim tırnak bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.